Kalp pili ihtiyaç olan hastalarda kalbin elektrik uyarısını sağlamak için kullandığımız cihazlar. Kalbin de bütün kasılan kaslar, yani kasların hepsi gibi çalışması için bir elektrik uyarısına ihtiyacı var. Kalbin bu elektrik uyarısını sağlayan özelleşmiş bölgeler var kalbin kendi içinde. Buralarda problem olduğunda elektrik uyarısının ilk çıktığı yer, elektrik uyarısı çıktıktan sonra kalbin diğer bölümlerine doğru iletildiği kısımlarda problemler çıktığında kalp piline ihtiyaç duyar hastalar. Ama tabii hepsi için durum böyle değil. Burada genel olarak şöyle bir başlangıç belki yapmak lazım. Kaç çeşit kalp pili var diye sormak lazım. Hastaya 3 sebeple kalp pili takılabilir. Bazen bir hastada bu 3 sebebin 3'ü de bulunabilir. Üçü sebebiyle de bir hastaya kalp pili takılabilir ya da herhangi biri sebebiyle de bir hastaya kalp pili ihtiyacı olabilir. Bir tanesi kalbi yeterince hızlı çalışmıyordur. Uyuduğumuz zaman mesela kalbimizde daha az elektrik uyarısı çıkar, kalbimiz yavaşlar. Merdiven çıktığımızda, yol yürüdüğümüzde, spor yaptığımızda kalbin daha hızlı bir elektrik uyarısına ihtiyacı vardır. Birisi bu. Yani hastanın kalbi ihtiyaç duyduğu zamanlarda yeterince hızlanamıyorsa bu sebeple kalp piline ihtiyaç duyulabilir. Diğer kalp pili türleri kalp yetmezliği hastalarında kullandığımız türlerdir bunlar. Ya da kalp yetmezliği olmasa bile bazı hastalarda ölümcül ritim bozukluğuna sebep olan hastalıklar olur. Bunlarda şok verme özelliği olan piller var. Filmlerde falan da görürüz ya, hastanın kalbi durduğunda böyle acile gittiğinde şöyle bir şok verilir, zıplatırlar falan hastayı. İşte o şok verme özelliği olan piller ihtiyacı olan hastalarda sigorta amaçlı takılır. Bazen hastalar ölümün eşiğinden dönmüş, böyle ölümcül bir ritim bozukluğu yaşamış olabilir. Bunun altta yatan sebepleri kalp yetmezliği sıklıkla olmakla beraber başka sebepler de olabilir. Böyle bir şey tespit edildiyse kalp pili ihtiyaç olabilir ve bu kalp pili orada sigorta amacıyla durur. Yani hastanın yine günün birinde bir ölümcül ritim bozukluğu yaşama ihtimali vardır diye biliriz. Dolayısıyla sigorta amaçlı o pili takarız. Hastanın ihtiyaç duyduğunda kalbine şok vererek ya da başka özellikleri de var, kalbine hızlı uyarı vererek her neyse sonuçta o tehlikeli ritim bozukluğunu durdurmaya, tekrar kalbin ritmini normale getirmeye çalışır bu piller. Onun dışında böyle bir durum olmadığı zaman hastada o pil öyle sessiz durur. Yani bazen o pili taktığımız hastalarda yıllarca o pil hiç vazife yapmadan orada öyle bekler yani. Çünkü hastada öyle bir durum oluşmaz. Oluşmadığı zaman da o pil devreye girmez. Kalp pili kalbin kasılma kuvvetini artırmak için çoğunlukla kullanmıyoruz. Bazı özel durumlarda var. Bazı özel kalp yetmezliği durumlarında kalbin elektriksel uyarı senkronizasyonu bozulur. Bunlarda işte bu 3 kablolu piller dediğimiz piller takmak gerekebilir. Eğer uygunsa kriterler. Bu hastalarda elektriksel uyarı senkronizasyonu sağladığımızda kalbin kasma kuvveti düzelebilir. Zamanla kalp daha kuvvetli kasmaya başlayabilir. Bu biraz az bir grup, yani istisnai gruplar arasında diyebiliriz. Çok da hani kalp pili takılan hastaların kahir ekseriyeti böyle değildir. Zaten o piller çok akıllı cihazlardır. Bazen de şöyle oluyor. Hastalar geliyor, hocam bize iyisini takın filan. Yani bu piyasadaki bizim alet edevatta kullandığımız, oyuncaklarda kullandığımız ya da çeşitli aletlerde kullandığımız pillerle alakası olan piller değil bunlar yani.
Bunlar hani ne tür piller? Teknik olarak söylüyorum.
Metal bir jeneratör ve pilin bütün devrelerini, yani fonksiyon gören kısmının olduğu böyle ufak bir metal kısmı var. Oradan çıkan kablolarla kalbin çeşitli bölgelerine o kablolar yerleştirilir pilin çeşidine göre. O pil genellikle biz sol tarafa takarız hastanın. Sağ tarafa da takılabilir. Yani jeneratör kısmı, pilin aslında fonksiyon gören kısmı oradadır. Kablolar da buradaki damar aracılığıyla kalbin içine yerleştirilmiştir. O kabloların tabii ucu da pile bağlıdır. Burada cildin altına, ya kasın altına ya da yağ dokusunun altına yerleştirilir.
Ritim bozukluğunu algılayan bir şey var.
Öyle. Tabii tabii. Tabii ritim bozukluğunu algılayan tabii çok, onlar öyle çok sıradan cihazlar değil. Çok hakikaten akıllı telefon falan diyoruz ya işte, onlar akıllı piller yani, öyle diyelim yani. Tabii her zaman teknoloji geliştikçe bu pillerin de özellikleri gelişiyor. Mesela eskiden bu pilleri de en büyük engel, bu pilleri taktığımız kişilerin tabii dikkat etmesi gereken şeyler var pili olan kişilerin. Burada en önemli sıkıntılardan bir tanesi de hastalar MR'a giremezlerdi. Çünkü metal bir şey olduğu için MR'a girmekte sıkıntı yaşarlardı. Yeni çıkan pil çeşitlerinin hemen hemen hepsi artık MR uyumlu diye üretilir ve bu hastalara bu piller takıldıktan sonra ilk aylarda değilse de ilk genellikle üreticilerin tavsiyesi olur. İlk birkaç aydan sonra MR tetkiki yapılması da hiçbir engel yoktur artık. Hani bu pillerin genel olarak tekrar olmadığı özetleyelim. Yani birincisi kalbin yeterince hızlanamadığı durumlarda ihtiyaç olabilir. İkincisi kalpte ritim bozukluğu, ölümcül ritim bozukluğu olma ihtimali vardır. Yeri geldiğinde bunu tanıyıp hastayı hayatta tutmak için kullanılan pillerdir. Çünkü hastanın kalbinde o ritim bozukluğunda dağın başında olabilir, denizde yüzüyor olabilir, uçakta olabilir, her yerde olabilir. Yani herkes hemen hastaneye kavuşamaz. O pil onu algılar ve gereken müdahaleyi en azından şoklama özelliğini yapar. Sonrasında da gerekirse eğer kalbe yine uyarı vererek çalışmasını devam ettirir. O sigorta amaçlı takılan piller. Bir de kalp yetmezliği olan hastalarda onun kalbin fonksiyonunu düzeltmek için kullandığımız piller vardır. Genel olarak 3 amaçla takılır ama kalbi yeterince hızlanmıyor diye de takılan bir pilin şoklama özelliği yoktur. Onun öyle bir özelliği yoktur ama şoklama özelliği olan pil o diğer pilin de özelliklerini kapsar yani. En büyük sıkıntı şurada oluyor. Kalp yetmezliği hastalarda sıklıkla zaten kalp yetmezliği varsa, yani hepsine de değil tabii o. Dışarıda demişler sana kalp pili takılması lazım diye. Tamam yani kalp yetmezliği olduğu için sigorta amaçlı kalp pili takılabilir mi? Doğru, takılabilir ama hasta zannediyor ki şimdi kalp yetmezliği de uzun zamandan beri işte nefes darlığı, sıkıntılar, hasta kalp yetmezliğinin bütün sıkıntılarını yaşamış. Birisi ona kalp pili takılsın dediği zaman zannediyor ki kalp pili takıldığında bütün sıkıntıları gidecek. Böyle bir şey yok. Dediğim gibi istisnai bir grup var. Kalbin elektriksel aktivitesini düzeltmek için takılan pillerde hastalara fayda görüp kalp yetmezliği düzelebiliyor, tamam. Ama önemli bir kısmında böyle değil. Önemli bir kısmında o sigorta amaçlı takılan piller sadece dediğim gibi ritim bozukluğu olduğunda onu algılayıp hastayı hayatta tutmak için takılan piller ve hastanın kalp yetmezliğiyle ilgili sıkıntılarını düzeltecek şeyler değil bunlar. Daha öncesinde böyle bir ölümcül ritim bozukluğu yaşamış hastalarda zaten mutlaka takarız onu. Başka sebebi yoksa. Mesela damar problemi daha önce kalp krizi sırasında anlattık. Hastalar kalp krizinin ilk zamanlarında da bu ölümcül ritim bozukluğu yaşayabilirler ama onlarda kalp pili takmıyoruz hemen. Çünkü biliyoruz ki orada onun sebebi kalpteki o anki oksijensiz kalmış olması. Her yaş grubunda ihtiyaç olabilir. Hastanın kalbinin hastalığının türüne göre gençlere de takıyoruz bazen.
Kalp pili takmakta zorlandığımız hastalar var mı? Veya böyle bir durum oluyor mu?
Var, olabilir tabii. Özellikle hastada damarsal problem varsa, çünkü kalp pilini sonuçta yerleştireceğimiz bir damar var orada. O damardan kalbe ulaşıyoruz. Var mesela şimdi yakın zamanda öyle bir hastam var. Her iki koldan da toplar damarı kalpte pili takacağımız yere açılmıyor yani. Farklı bir yere açılıyor. Doğumsal bir anatomik damar problemi var yani hastada. Böyle durumlarda zorlanılabiliyor. Ufak cerrahi işlemler gerekebiliyor illa da pil zaruri ise.
Olabilir ama hastanın anatomik olarak bir problem yoksa genellikle çok da sorun olmuyor ama tabii ki bazen bir hastada bir pili yarım saatte takabiliyorsun, bazılarında 2-3 saat uğraşman gerekebiliyor. Yani aynı sürede takılacak, aynı şekilde kolay oluyor demek zor. Özellikle bu 3 kablolu piller biraz daha uğraştırır. Kalbe yerleştirecek olan kablo sayısı ne kadar fazlaysa o kadar uğraşırsınız.
Kalp pili yenilenen bir şey mi? Ne kadar sürede yenilenir? Ömrü nedir? Neye göre şarj olur veya şarj oluyor mu?
Henüz şarj edilebilen piller yok. Varsa da öyle çalışmalar ki ben tahmin ediyorum yakında çıkar. Sonuçta kablosuz birçok şeyi şarj eder hale geldik. Ama şu an henüz kullandığımız öyle bir şey yok. O piller, o jeneratörler, yani kalbe yerleştirilen kablolar değişmiyor. Onlar yani bir özel bir durum olmaktan sonra hani bazen mikrop kapar hastanın kalbi. Pil kablonun bulunduğu yerde bir iltihabi bir durum olur. Kablolar çıkartmak gerekebilir filan. Ya da başka bir pil türüne geçmek gerekebilir. O ilave kablo orada fazladan durmasın diye çıkartabiliyorsa çıkartılabilir filan. Bazen de çıkartmayız, bırakırız orada da. Ama jeneratör kısmı, yani şurada doku altına yerleştirdiğimiz kısım genellikle pillerin ömrü 5-10 sene arasındadır. Ortalama 10 sene arasında geçer denir ama bazı hastalarda 3-4 senede de pil bitebiliyor. Bazılarında 10 sene devam edebiliyor. Bu tabii hastanın o pile ne kadar bağımlı olduğuyla ilgili. Yani pil devamlı çalışmak zorundaysa tabii ki enerjisi biraz daha çabuk bitiyor ama daha nadir çalışıyorsa ya da vücutta hastanın vücuduna göre de bazen değişir. Bazı insanlarda vücut dokularının direnci fazla olduğu için ya da pilin uyarı yaptığı yerdeki eşik yüksek olmak zorunda olduğu için çeşitli sebeplerle pil tabii daha fazla enerji tüketir. Onun bir sürü sebebi var. O zaman erken bitebilir ama hani genellikle 5-10 sene arasında gider bu pillerin ömrü. Bittiği zaman da yine küçük bir kesiyle o daha önce yerleştirdiğimiz kablolar yerinde kalır. Sadece pille bağlantılı olan, jeneratörle bağlantılı olan kısımda sökülür. O jeneratör değiştirilir. O önceki kablolar tekrar o yeni jeneratöre takılır. Tekrar orası kapatılır. Pilin değiştirilme işi ilk takılma işi kadar zor bir iş değildir yani. O kadar.
Ömür boyu kalmıyor yani bu.
Yani pil hastanın pile bağımlılığı varsa ömür boyu pil duracak vücudunda ama işte zamanı geldiğinde, süresi geldiğinde o pilin yenilenmesi lazım bataryası bittiğinde. Belli periyotlarla kontrolü vardır. Senede bir kontrol ederiz. Bitmeye yakın dışarıdan bir cihaz vardır, onun pil kontrol cihazları var. Dışarıdan üstüne konur. Bazıları uzaktan da kontrol edilebilir. Yeni cihazlar öyle. O pilin kontrolleri yapılır. Ne zaman bittiğini, ne kadar ömrü kaldığını, fonksiyonun nasıl olduğunu filan dışarıdan bütün özellikleri ölçülebilir ve tespit edilebilir. Zamanı geldiğinde daha sık aralıklarla kontrol edilir ve bitmeden önce de değiştirilir.
Kalp pili taktığımız bir hasta mesela hava koşulları, farklı koşullar, deniz, işte hani ortama göre ağır kış şartları, yaz şartları.
Yok yok, pil olmasıyla ilgili değil bu durum. Hayır hayır, onunla ilgili değil. Hastanın alttaki mevcut kalp hastalığıyla ilgili olarak bazı sınırlamalar belki getirebiliriz ama pilin kendisinden dolayı sende pil var, dolayısıyla sen yüzme, sende pil var, sen merdiven çıkma işte filan, soğuğa çıkma filan gibi bir durum yok. Öyle bir durum yok. Ama tabii burada bir sonuçta bir cihaz olduğu için o kolu bazen mesela o pilin bulunduğu yere bir darbe gelmesini istemeyiz mesela. Genellikle şu bölgede olur yani. Hemen şuradaki köprücük kemiğinin altına yerleştirilir genelde.
Ne kadar alt? Ha, kemiğin hemen altında.
Kemiğin alt aşağı kısmına, yani aşağı kısmında şu bölgede olur.
Ha, iki parmak altta diyelim.
Köprücük kemiğin altına derken onun kemiğin altı anlamında değil. Kemiğin aşağı kısmına öyle diyeyim, o bölgede.
Hissedilebilir mi dışarıda?
Tabii tabii dışarıdan hissedilir yani, biraz bastırdığın zaman orada bir metal bir parça olduğu belli olur yani. X-ray'lerde falan da çıkar, o röntgende falan çıkar. İşte bu güvenlik yerlerinden geçerken işte havaalanlarında, Adliye girişlerinde şurada burada o hemen öter oradan. Yani o hastanın demesi lazım. Pil kartını genellikle hastalar yanında taşırlar. Taşımaları da gerekir. Pili olduğunu dolayısıyla söyler ve oralardan da hani geçerken çok oyalanmamalarını öneririz.
Yaş ve cinsiyet ayrımı var mı burada?
Yok, onunla bilgisi yok bu işin. Yani ihtiyaç varsa çocuklarda bile takılabilir bazen. Gençlerde de takılabilir. Öyle bir şey yok. Yani öyle bir şu yaş grubuna takılır, bu yaş grubuna takılmaz diye bir şey yok. Tamamen kalpteki problemle ilgilidir pilin takılı.
Yani sizin oldu mu mesela genç hastanız kullandı?
Tabii. Çocuklar biz 18 yaşın üstünde ilgilendiğimiz için çocuklar bize gelmez ama çocuklarda da pil ihtiyacı olan hastalar biliyoruz yani.
Peki psikolojik olarak böyle bir taleple gelen oluyor mu hocam? Yani ben kalp pili taktırmak istiyorum falan diye.
Yok, öyle gelmiyor da bazen biraz acele edenler oluyor. Kitabi olarak, kılavuz bilgisi olarak bize gelen bilimsel verilerde kimlere pilin ne zaman takılacağı 3 aşağı 5 yukarı bellidir. Tabii ki hekimin inisiyatifi de vardır ama bir de bu piller çok pahalı cihazlar. Onu da hani göz ardı etmemek lazım. Özellikle bu şoklama özelliği olan ya da kalp yetmezliğinde kullanılan bu 3 kablolu piller dediğimiz çok daha pahalı cihazlar. Özelliği arttıkça fiyatı da artan cihazlar bunlar. Dolayısıyla hani ihtiyaç olmayan hastalara da takmamak lazım tabii ki yani.
Kalp pili ihtiyacı doğmaması için bu açıdan nelere dikkat etmeliyiz?
Bir hastanın dikkat edeceği bir şey var mı diyeceksin? Yok, bu hastayla ilgili bir şey değil. Hastanın yapacağı bir şey değil. Kalp sağlığını korumak açısından dikkat edilmesi gereken şeyler var. Dolayısıyla mesela kalp yetmezliği sebebiyle takılan piller niye takıyoruz? Tamam, kalp yetmezliği ritim bozukluğu ihtimali yüksek filan, tamam. Kalp yetmezliği sebebi ne? İşte kalp krizi en sık sebebi. Kalp krizini engellemek için ne yapmak lazım? Sağlıklı beslemek lazım filan falan. Hani bir sürü şey orada birbiriyle zincirleme gider. Onu öyle düşünmek lazım. Yoksa tek bir sebeple, tek bir yere odaklanarak cevap vermek çok doğru değil. Ama bazı durumlar var doğumsal. Genetik sebeplerle hastalarda ölümcül ritim bozukluğu olma ihtimali olan hastalıklar var. Gençlerde de görürüz bunu böyle. Öyle hastalarım da var. Dolayısıyla onlarda hani hastayla ilgili bir durum yok. Yani genetiksel olarak hastada bir elektriksel sistemde diyelim kalbin bir arıza var ve tehlikeli bir durum var ve kalp pili takılması gerekir sigorta amaçlı. Özellikle kalp yetmezliği olan hastalarda kalp pili ihtiyacı, sana kalp pili takılması lazım diye söyleniyor tabii. Burada dikkat etmek lazım. Yani hastanın bir defa kalp yetmezliği ilgili alması gereken tedaviyi uygun şekilde alması lazım, bu bir. Kalp pili takmadan önce. Hastanın şunu bilmesi lazım. Yani kalp yetmezliği bu kalp pili takılmayla düzelmeyecek. İstisna bazı gruplar hariç. Mesela bu nedir? Hani özetleyelim. Kalp krizi geçirmemiş, kalp damar probleminden dolayı kriz geçirip de kalbi hasar görmemiş, elektrik kablosunun bir tanesi çalışmadığı için kalp yetmezliği gelişmiş olan hastalarda bu üç kablolu piller genellikle hastanın kalp fonksiyonunu düzeltebiliyor. Tamam, bunları da zaten biz de öneriyoruz. Hani belli seviyenin altına indiğinde öyle hemen o tespit edilmez de değil, onun da belli kriterleri var. Ama onun dışında genel olarak hasta zamanında kalp krizi geçirmiş, bypass olmuş, stent konmuş, bir sürü damarsal problem yaşamış ve kalp yetmezliği olan hastalarda bu kalp pilleri hastanın kalbini düzeltmeyecek yani. Bu algı yanlış bir algı. Sadece sigorta amaçlı takılacak. Onu bilmek lazım ve zamanı geldiğinde zaten hekim söyleyecektir ona. Yani kalp pili de takılsa sigorta amaçlı yolu diye ki burada da açıkçası bu pillerin maliyetini de düşündüğümüzde ilave sonuçta pil takmak tamam korkacak bir şey değil ama sonuçta bir Girişimsel bir şey, vücuduna bir parça takıyorsun, enfeksiyon riski var. Tekrar o vücudun o pili oradan atma ihtimali bir sürü sıkıntılara sebep olabilir. Yani masum da bir şey değil sonuçta. Lazım olanlara takmak lazım. Takılacaksa zaten hekim söyler. Gerektiği zaman da takar ama dediğim gibi maliyette düşündüğümüzde birçok şeyi dikkate almak lazım. Yani mesela ben gençlerde biraz daha eşiği düşük tutuyorum. Hani özellikle ağır kalp yetmezliği olanlarda kalp pili takalım primer koruma amaçlı falan diye. Yani hastada daha önce hiçbir ritim bozukluğu olmamış bile olsa genç birisi ise ağır kalp yetmezliği varsa tabii ki takmak lazım bir an önce. Ama işte yaşı çok ilerlemiş, yine bir tespit edilmiş bir ritim bozukluğu yok. Önümüze gelen herkese de kalp pili takmıyoruz tabii, böyle de değil yani.
Genç meslektaşlarınıza bu konuda bir öneriniz var mı? Bu hassasiyette.
Ya endikasyonsuz iş yapmamak lazım, öyle söyleyeyim yani özet olarak. Sıralama iyi doğru yapmak lazım. Hasta kalp pilinden önce ya da kalp pili de değil de diğer bütün diyelim cihaz, yani bir herhangi bir ürün takılı, bir cihaz takılması gereken bir durum varsa ondan önce yapılması gereken eşikleri geçmiş olması lazım. Yapılanlar yapılmış olması lazım. Ondan sonra takmak lazım yani. Ne mesaj vereyim?
Yani enerjinizi düşürmeyin, gülümsemeye devam edin.
Hı. <laughs> Kalbinizin şarjını bitirmeyin diyeyim.
Evet, yani.
<laughs> Kalbinizin şarjını bitir. <laughs> Öyle diyeyim. Ben diyeyim, o da nasıl biter bilmiyorum. <laughs>